Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte kripto paraları ve piyasada değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk başta teknik analize başlayacağım. <coughs> Teknik analiz anlamında baktığımız zaman ilk başta Bitcoin'e şunu bir silelim, şöyle bir kaldıralım. Bitcoin'e baktığımız zaman arkadaşlar özellikle, pardon yanlış sildik. Şunu silecektik, evet. Sildiğimiz zaman arkadaşlar bakarsanız özellikle belirttiğimiz kırmızı alan satış bölgesine yakınız. Ee, ancak buraya gelirken arkadaşlar bir de sarı alan çizmek istiyorum. Ee, bu sarı alanda arkadaşlar tehlikeli oldu. Yani artık fiyatın baskılanacağı yerler. Neresi oralar Berk? Bakarsanız onu da şöyle çizeceğim arkadaşlar. Şuradan şöyle alacağım. Şöyle çizeceğim. Ee, bunun da rengini arkadaşlar sarı yapmak istiyorum içini. Evet bakarsanız şöyle. E, yani bu bölgeler arkadaşlar e, nötr yani e, fiyatın çok ciddi baskılandığı yerler. Ondan dikkatli olmanızı istiyorum. altı yüz on sekiz ila yedi yüz seksen altı arasında denk geliyor. elli beş bini aşarsak da arkadaşlar elli yedi bin var önümüzde. Orayı da mı açtık? altmış bin. Orayı da aşarsak zaten yükselişler bizim arkadaşlar. Bunlara da bakacağız. Ee, ilk başta arkadaşlar Ethereum'a da geçeceğim, bakacağım. Ethereum'a baktığımızdan kanalın alt bölgesinde dedik. Burayı aşamıyoruz. Eğer kanalın alt bandını yukarı doğru kırarsak arkadaşlar bunu başarabilirsek bin dokuz yüz elli bölgesinde hızlı bir şekilde uçacağımızı düşünüyorum. Ee, aynı şekilde Bitcoin dominansa baktığımız zaman da gördüğünüz şekilde aşağı doğru pozisyon oluyor ve aşağı doğru kıracak gibi. Bu da altcoin'ler için hayırlı. Ee, İnşallah hayırlısı olur arkadaşlar. Baktığımız zaman AVAX'ta da bildiğin şekilde bugün halka arz haberi vardı. Ee, bazı insanlar yok demiş AVAX çakılacakmış, yok bilmem ne falan böyle çok konuştular. Ee, bakıyoruz görüyoruz şu anda gördüğün şekilde yüzde yedilik S X P'nin de üzerinde, B N B'nin de e, neredeyse yakın bir yükseliş yaşadık. E, Adeta uçtu. yirmi dokuz dolarları gördü neredeyse. E, bunda peki ne olacak? Bunları da birazdan tartışacağız ama ilk başta e, incelememi istediklerinize sırayla başlayacağım. Enj inceleyebilir misin? Elbette, bakalım. Ama arkadaşlar dediğim gibi Bitcoin'de tehlikeli sulardayız. E, tehlikeli sulara yaklaştık. Dikkatli olun. Bakın hep söylüyorum bunu. E, buna bakarsanız bunda yükseliş bitmiş gibi duruyor. Ee, özellikle şöyle bir baktığımız zaman A B C D şeklinde hedefine gelmiş zaten. Ee, bunu söyleyebilirim. Buradan giriş yapılması çok erken, onu söyleyeyim. Ee, aşağı görse satış pozisyonu alacağım demişsin. Ee, B T C tahmini nereden dönüş yapar demişsin. Yani e, bunu dediğimiz gibi yani bu sarı alandayız. Bu sarı alan aşarsa kırmızı alan, orayı da aşarsa yükseliş olur. Ama bu kırmızı alanı aşamaz. Burada uzun süre yan giderse işte o zaman aşağı doğru kırma ihtimalimiz yükseliyor, onu söyleyeyim. Tepede yan gitmemiz iyi bir şey değil. Bir bakarsınız zaten çoğu coin'de zaten hedefine gelmiş. Mesela S X P hedefi buraydı, gelmiş yani bakarsınız. Bunlara da tekrardan bakacağız. Ha benim elimde şu an coin var mı? Var. Hala bekliyorum, bunu söyleyeyim. Neden? E, Bitcoin'de aşağı yönlü bir hareket görmedim. Bakarsanız şöyle hala sarı alandayız. E, sarı alanın altına sarkarsak işte o zaman işin rengi değişir. <clears throat> Burada uzun süre takılmamızın sebebi de arkadaşlar Gann analiz yaptığımız zaman burası Gann için önemli bir bölge. E, bu yüzden Gann bizi tutuyor orada. <clears throat> Ama R S I e, analiz yaparsak arkadaşlar özellikle şöyle bir günlük grafikte bir bakalım isterseniz. R S I analizi yaparsak R S I'mizde bir uyumsuzluğun olmadığını rahatlıkla söyleyebiliyorum. Rahatlıkla görebiliyorum. E, siz de görüyorsunuz zaten.
Geçtim hemen Y F I bakalım. E, bu arada arkadaşlar Bitcoin çökeceği zaman hemen haber vereceğim. Eğer bir uyumsuzluk olursa ya da o kırmızı alandan bir tepki yersek e, bununla alakalı video gelir, merak etmeyin, acele etmeyin. E, bakarsanız yukarıda yan gidiyor. E, bu aslında iyi bir tablo değil genellikle. Fakat buradan flag oluşabilir. Bu da bizi neredeyse elli bölgelerinde götürüyor, onu söyleyeyim. E, gelir mi biraz zor gibi duruyor. E, çünkü yani dediğim gibi Bitcoin şişmiş gibi duruyor. Yani Bitcoin'den her an aşağı doğru bir tepki görebilirim. Yani her an şöyle bir elli beş bin atarız kendimizi, pat diye aşağı doğru vururuz. Çünkü elli beş bin arkadaşlar hem psikolojik hem de teknik anlamda önemli bir bölge. O yüzden bu kadar önemli diyorum. <clears throat> AVAX'ı detaylı inceler misiniz? AVAX hakkında dediğimiz gibi bugün halka arz davası vardı. Halka arz davası demeyelim, yanlış oldu. Halka arzı vardı ve halka arzının sonucunda ciddi bir yükseliş yaşadık. Zaten dün ben story'imde attım. Beni Instagram'da takip edebilirsiniz. Benli Trading diye yazarak ulaşabilirsiniz. <clears throat> Bir yükseliş olacağını söylemiştik. Bugün de bakarsanız ciddi bir yükseliş oldu. Üçgeni yukarı doğru kırmış gibi duruyoruz. yirmi iki dakika sonra mum kapanışı olacak. Eğer bunu yukarı yönlü kırarsak yükselişimiz hızlanacaktır diye de umuyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Çünkü dediğimiz gibi yani halka arz genellikle olumsuz olabiliyor e, kriptoda. Borsada tam tersi. Borsada olumludur. E, Baktığımız zaman kalıpları kırmaya devam ediyor bu kripto paralar. E, AVAX tekrardan yukarı yönlü pozisyon alıyor. Bakarsanız şöyle zaten şurayı kırmızı durumda ikili dip yapacak. O yüzden bu mum kapanışı çok önemli olacak. Özellikle şuralardan yirmi sekiz doların üstüne gelmesi durumunda bir mum kapanışı yaparsa yirmi sekiz doların üstünde iyi yerlere gelir. Ref O N G bakalım. Yani herkesin bir coin'ine bakacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. O yüzden direkt ref'e bakıyorum. Ee, alalım şöyle bir silelim. Ee, bu arada arkadaşlar herkesin iki coin'ine bakmamın sebebi de şu. Ee, bildiğiniz şekilde çok abonemiz oldu. Yani artık bir nokta ikiye ulaştık diye biliyorum. bin iki yüz aboneye yakınız. Ve e, ciddi şekilde abonemizin artışmasından dolayı çok talep oluyor. Yani sadece sizinkini araştırırsam diğerleri kalamaz. E, bu da adaletli değil bence. Her neyse Reef'e baktığımız zaman arkadaşlar şöyle flag var. Bu flag şeklinde sıfır nokta elli dört lira elli beş lira gelebiliriz, onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi bu Bitcoin'in performansına bağlı. Yani Bitcoin şu an direnç yiyor. Emin olun direnç yiyor. Önemli bir bölgede şu an fiyat baskısı var üzerinde. E, baktığımız zaman hacmine, hacmi de zaten çok iyi gelmiyor. Yani bakarsanız şöyle parlak bir hacim yok. O yüzden bir tehlike var. Bir tehlike seziyorum ama çıkmadım. Dediğim gibi yani bekliyorum. Buralar ne kadar tehlikeli bölgeler olsa da genellikle satış bölgesi olarak algılansa da ben bekleyeceğim. Burayı aşması durumunda zaten devam edebilir dedim yani Bitcoin'i izleyin. Geçtim. Birini inceleyeceğim. Ant'ı seçtim. Ant'ı inceleyelim. <clears throat> Özellikle Ant'a bakarsak şöyle omuz baş omuzumuzun oluştuğunu görebiliriz. Bakarsak şöyle bir omuz baş omuzumuz var. E, bu hedef bizi çok yukarılara götürüyor, onu söyleyeyim. Nereye? sekiz dolarlara götürür belki de. Ama gelmesi zor. Yani bir baktığımız zaman te, te, her şey teknik analiz değil. Temel analiz yapalım. E ne olacak? Bitcoin artmazsa nasıl gelecek? Ha, eğer Bitcoin elli altı bin, elli yedi bin dolara kırdıysa zaten oraya gelir. Zaten öyle bir şey oldu mu? AVAX'ta, C X P'de, Ethereum'da hepsi patlayacaktır arkadaşlar. Emin olun yani acele etmeyin. Bir manası yok. E, BitTorrent bakalım.
Ya bakın ben insanlara şu coinlere yatırım yapmayın yapmayın diye diye dilimde tüy bitti. Ama arkadaşlar hala yapıyorsunuz. Yani ben bunu anlamıyorum. Bakarsınız da şöyle yanda yan gidiyor. Yani bir yükseliş de olmamış. Ha, yükseliş olur mu? Olabilir. Olabilir. Dürüst konuşalım yani. Eğer oturup doğru konuşalım. sıfır nokta on yediye gelebilir. Ama ben giriş yapmam. Bu da benim şahsi düşüncem. Yani bu kadar volatil coin'e ben asla giriş yapmam. E, bu arada short pozisyonda açmadım. Bekliyorum. Dediğim gibi elimde coin var hala. Bekliyorum. C H Z bakalım. C H Z'ye baktığımız zaman bir rally gördük. Bakarsın şöyle A B C D şeklinde geldik buraya. Peki şimdi buradan ne olacak? Yani arkadaşlar bakarsın şişmiş. Burası giriş için çok erken. Satış için olabilir mi uyumlu? Genellikle böyle yükselişlerden sonra bir tepki yiyor. Yani illa bir tepki yemesi lazım. Ama burası orası mıdır bilemem. Çünkü manipüle edilmişe benziyor. Bakarsanız zaten şişirmişler. Atom bakalım. Bu arada arkadaşlar bazı bir arkadaş, neyse o arkadaş gelince söylerim. Ee, üçgene baktığımız üçgen var görüyorsun şurada. Ee, bu üçgeni yukarı doğru kırmamız durumunda iyi yerlere gelebilir. Ama dediğim gibi Bitcoin'in kırması lazım şuraya. Yani Bitcoin'in orantılı kırar bu zaten. B L Z bakalım. <clears throat> B L Z'ye baktığımız anda da zaten bir rally yaşamışız yani. Daha ne bekliyoruz bunu bir kendimize sormamız gerekiyor. Bakarsak da şöyle ciddi bir yükseliş yapıyor. Ee, bu manipüle edilmemiş. Bunda çünkü hacim yok. Çok volatil bir coin ama dikkatli ol. Sadece senin bunun hakkında bunu söyleyebilirim. Satış bölgesi söyleyemem çünkü tarihinde görmemiş yerlere geliyor bu. Bakarsan Fibonacci oranı olarak da zaten şuralar satış bölgesine yakın, onu söyleyeyim. Yani şimdi bir haftalık periyotta kar istiyorum diyorsunuz ama Serhan Bey, yani şimdi biz bu, bu böyle olmuyor. Yani bir haftalık pozisyona kar istiyorum hemen söylüyor. Yani biz bunu bulamıyoruz zaten. E, süreyi bilebilsek mesela desek bir gün sonra rally yapacak. E o zaman zaten biz milyoner oluruz. Yani bu böyle bir düşünce. Yani kimse bilemez. Kimse bu piyasada eğer manipüle etmiyorsanız bu arada e, bilemezsiniz. Yani Bitcoin'in mesela şimdi ben yarın buraya gelip gelemeyeceğini bilemem. Belki yarın gelir, belki ondan sonraki gün gelir. Yani bir haftalık periyotta ondan, yani bu sizin dediğiniz çok uçuk bir şey. Ama avda alın demişsiniz. Ee, adaya bir bakalım isterseniz. Ona göre bir şey söyleyelim size. Adaya bakarsanız büyük yükseliş gelmişti. Ben adayı insanlara almayın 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 diye bağırdım. Yani dediğimde çıktı işte, bakın çıkmıyor, yükselmiyor. Yani bakarsınız yan gidiyor, insanları süründürüyor. Avax bile çıktı, bu çıkmıyor. E yani dinlemek lazım. Her neyse geçtim hemen. Nuls U S D bakalım. Yani Nuls'a baktığımızda şu an güzel bir grafik yok yani. Çok şişmiş çünkü. Onu söyleyeyim, çok şişmiş. Geçtim. Ants baktık. Tezos Link. Link'e bakacağım.
O linkte işte güzel bir grafik görüyorum. Yani şu an linkte, link bana güzelim diye bağırıyor. Baktığınız zaman şöyle. E, geleceği yerde kanalın alt bandı olarak görünüyor. Yani otuz altı dolara çıkarsa şaşırmam. Ama buradan giriş yapar mıyım? Yani çok geç gibi yani arkadaşlar. Yani gerçekten çok geç. Bakarsınız Bitcoin'de acaba short'a pozisyon açalım mı diye düşünüyorum şu an. Yani bu çok geç. Bu arada arkadaşlar Bitcoin yüksek ihtimalle e, şunu da belirteyim yani. Bitcoin yüksek ihtimalle şu elli altı bin beş yüz doksan dört dolara aşamayacak. Ha, belki oraya da gelmez. elli beş bin dolara çarpar aşağı iner. Yani ama ben e, yeni bir zirveye geçeceğimizi, yani elli sekiz bin elli dokuz bin dolara geçeceğimizi düşünmüyorum. Dediğim kırk bin dolara inmemiz lazım bence. Nunch'ta baktım. Ayyon bakalım. Hmm, yani çok volatil bir coin. İlk başta bunu gene söyleyelim. Yani bakın bu coinlerden uzak durmak gerekebilir, onu söyleyeyim. Bakarsanız şöyle. Ee, bir dakika şöyle bir temizleyelim şunu. Evet şöyle bir temizleyelim. Baktığımızdan ikili dip oluşturuyor gibi duruyor. Ama bu ikili dip ne kadar çalışır? İşte bunun cevabını da Bitcoin verecek bize. Ama çalışırsa yirmi üç lira götürüyor. Ama dediğim gibi Bitcoin arkadaşlar şu sarı bölgeyi bir aşması lazım. Bir yumruk atalım, kıralım şurayı. C H S baktık. Tezos bakalım. Tezos satış bölgemiz dört nokta altmış dokuz, yani dört nokta yetmiş ile dört nokta doksan arası, ancak Bitcoin eğer o sarı bölgeye geçemeyecekse burası bile satış bölgesi olabilir. Buna da bakacağız yani ilerleyen saatler bizi gösterecek. Ee, ama şöyle bir şey de var. Bitcoin eğer baktık şu elli iki bin beş yüzün altına indi, kaçarım. Hiç durmam. Onu söyleyeyim. Yani Bitcoin dominansının aşağı inmesi lazım yani durmam için. Atom'a baktık. K N C bakalım. Herkesin bir coin'ini inceliyorum arkadaşlar. Buna rağmen video uzuyor görüyorsunuz. Yani siz de anlayışa karşılayın. Bakarsanız bunda da omuz baş omuz var. Ters omuz baş omuz daha doğrusu. Ee, ama çalışır mı? İşte dediğimiz gibi yani Bitcoin'i bir bekleyin. Bekleyin, acele etmeyin. Avax'ta düşünce kaçı görünce kaçalım. Düşmüyor, yükseliyor. Murat Bey. Dün paylaşmıştım zaten Instagram'da. Ondan bir şey demek istemiyorum pek. Yani düşmüyoruz çünkü. Zaten dediğim gibi altyapısına güveniyorum ben. Projesi sağlam gibi. E O S bakalım. Ya bu arada Avax'ı bazı arkadaşlar diyor. Yok yedi yüz yirmi milyon arzı var. Sen buna nasıl güveniyorsun? Ya arkadaşım Ethereum'un ne bileyim Monero'nun sınırsız arzı var. E bakıyorsun üç yüz altmış dört yüz dolar diye. Biz Avax için yüz dolar demişiz ki merkeziyetsizlik sorununu aşıyor arkadaşlar. Yani bakın bu halde bazı insanlar yani boş konuşuyor benim gözümde. Gerçekten boş. Bakarsak bunda artık ıı, omuz baş omuz bunda da var. Yani bakarsan ama ne kadar çalışır işte bu da daha demin incelediklerimiz coin gibi. Ama çalışırsa götürüyor seni söyleyeyim. dört nokta doksanlara götürüyor. seksen beşlere götürüyor. Haberin olsun ama Bitcoin'i bekleyin. Bakın tekrar diyorum. Sarı bölgedeyiz. Bu alan riskli. Sarı bölgeyi açtık mı kırmızı alan, bu alan daha da riskli. Orayı açtık mı önümüz boş ama onu söyleyeyim. Yani tepeye kadar çıkabilme potansiyeli var. Bir Koti bakalım.
Yani şimdi şu hareketi yapan bir coin'in ayrıyetten de daha bir hafta önce, hatta bir Mart, yani evet tam bir hafta önce bakarsanız on dokuz sent civarındayken şu an otuz dokuz sent civarında olan bir coin'e yatırım yapmak mantıklı mı? Bunu sizin kendinize sormanız gerekiyor. Ha şöyle bir şey de var, bakın bunu daha önce biz çizmişiz, görüyorsunuz şöyle flag var demişiz ve flagımız çalışmış. Yani bakın buradan da nokta atışı trade yaptığımızı görebiliriz. Biraz da kendimizi övelim arkadaşlar. Yani bakarsanız bunda da vurmuşuz, hem de nokta atışı vurmuşuz. Bakın şöyle. Gördünüz mü? Nokta atışı vurmuşuz. Yani bunu izleyin arkadaşlar. Bu bölgeyi izleyin. Açıklamaya tabii ki e, sabitlerim. Burayı öne- izleyin, önemli diyerekten. Enje'ye baktık. Geçtim hemen. Ha bunu bunu açıklaması yapacaktım. Ee, arkadaşlar bakarsanız T L fiyatları dolar bazında aynı olsa bile T L fiyatları aynı değil. Bunun sebebi ne? E, baktığımız zaman şimdi size bir tablo göstereceğim. E, ufak bir aydınlanma yaşayacağız hepimiz. Hep birlikte bakarsanız dolar T L grafiğine bakıyoruz. yedi altmışlarda olduğunu görebiliriz. Hatta bu e, yedi seksenlere kadar çıktı. Oradan bir tepki yedik. Ama bakarsanız e, ciddi bir artış var yani. E, bunu artışın sebebi ne? Bunu çok konuştuk. Hani bu artışın sebebi neydi arkadaşlar? E, ülkemizin milli gelirimizden cari açık vermemiz. E, ayrıyeten e, Merkez Bankamızın rezervinde para olmaması gibi konular var. E, bu arada e, bazı insanlar para var diyor. Evet, brüt olarak para var ama bizim orada net rezerve bakmamız lazım. Neden? Brüt olarak diyorsun, e, orada aldığın borçlar da var. Şu an e, borçları siliyorsun. Elinde net kalan rezerv eksi altmış milyar dolar olarak gözüküyor. Şimdi senin paran var mı o zaman yani arkadaşlar? Yani bunu size sadece şöyle soruyorum. E, ben bir insandan atıyorum yüz T L para borç aldım. Benim de altmış T L birine borcum var. Benim toplamda ben size gelip şunu söyleyebilir miyim? Benim yüz T L param var. Hayır. Benim yüz altmış T L borcum var hatta. Elimde de yüz T L para var. E bunu çıkartıyorum, altmış T L borcum kalıyor. Yani Merkez Bankası'ndaki olay da bu. E, o yüzden Bitcoin T L bazında daha da yüksek gözüküyor. J U L ve B T'de bakar mısın? B T T'ye baktık. J U L'da bakalım. E, J U L'du bulamadık arkadaşlar. Kusura bakma e, Kerem Bey. Biraz da adını şey yazarsanız böyle uzun halini yazın ya da e, bir bakın kısaltması doğru mu, ona göre biz aratalım ki bulabilelim. Gördüğünüz demin arattık, bulamadık. E, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize iyi günler diliyorum.